Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin Taha'l Emin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin ve men tebi'ahum bi ihsan ve sâra ala derbihim ila yevmiddin. Aziz ve muhterem Müslümanlar, İmam Müslim, İmam Buhari, İmam Ahmed, İmam Ebu Davud, İmam İbn-i Mace ve birçok hadis hafızının Efendimiz Ömer'den rivayet ettikleri hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. En tu'mine billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman hakkında soru sorulduğunda bu cevabı vermiştir. Yani iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, Resullerine, ahiret gününe ve kaderin hayrine ve şerrine inanmandır. Önceki sohbetlerimizde Allah'a, meleklerine, kitaplarına, Resullerine ve ahiret gününe iman nedir diye anlattık. Bugün inşallah kadere iman hakkında konuşacağız. İlk önce kader bizim dinimizde en derin, en hassas konulardan bir tanesidir. Kader yani Allahu Teala ezelde dilediği şeyleri var etmeye kadirdir. Kaderin hakikati bizden gizlenmiştir. Ancak Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber Efendimizin hadislerinde ve Ehl-i Sünnet ve Cemaat'in alimlerine göre kadere iman etmek farzdır. Yani varlık alemine giren her şey Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın ilmiyle, Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın yaratmasıyla olduğuna iman etmek farzdır. Kesinlikle Varlık aleminde Allah'ın kaderi dışında hiçbir şey zerre kadar olsa dahi asla var olmaz veya yok olmaz. Kaderin hayrına ve şerrine, yani şer ya da hayır olarak var olan her şeyin Allah'ın ezeli takdiriyle, dilemesiyle olduğuna iman etmektir. Allahu Teala El-Furkan suresinin ikinci ayetinde şöyle buyuruyor. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا. Yani Allahu Teala her şeyi ezeli olan takdirine göre, dilemesine göre yaratmıştır. Her şeye ölçü, biçim ve düzen vermiştir. Aynı şekilde Allahu Teala El-Kamar suresinin kırk dokuzuncu ayetinde şöyle buyuruyor. İnna kulle şeyin halaknahu biqader. Yani Allahu Teala her şeyi ezeli takdirine göre var etmiştir. Var edip ona ölçü vermiştir. Yine Allahu Teala Et-Tekvir suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde Allahu Teala şöyle buyurmuştur. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe sizin dilemeyiniz gerçekleşmez. Allahu Teala ezelde bu kişi şunu dileyecektir. Allah gerçekleşmesini dilemişse muhakkak ki gerçekleşir. Ama Allah dilemedikçe o kişinin dilediği gerçekleşmez. İmam Beyhaki radıyallahu anh'unun İmam Şafii radıyallahu anhu'ya kader hakkında soru sorduğunda cevap vermiştir ve İmam Beyhaki El-Kader adlı kitabında rivayet etmiştir. Dedi ki İmam Şafii: مَا شِئْتَ كَانَ وَاِنْ لَمْ أَشَأْ وَمَا شِئْتُ إِنْ لَمْ تَشَأْ لَمْ يَكُنْ خَلَقْتَ الْعِبَادَ عَلَى مَا عَلِمْتَ فَفِي الْعِلْمِ يَجْرِي الْفَتَى وَالْمُسِنْ عَلَى ذَا مَنَنْتَ وَهَذَا خَذَلْتَ وَهَذَا أَعَنْتَ وَذَا لَمْ تُعِنْ فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ وَمِنْهُمْ سَعِيدٌ وَهَذَا قَبِيحٌ وَهَذَا حَسَنٌ. Yani ey Allah'ım, Sen dilersen dilediğin şey olacak, ben dilemezsem bile. Ama benim dileğim sen dilemediysen kesinlikle gerçekleşmez. Ezeli olan ilmine göre kulları yarattın. Bu konuda ister yaşlı olsun, ister genç olsun aynıdır. Yani gencin çabalaması aynı şekilde yaşlının çabalaması ve gencin çabalaması daha güçlü, daha çok olabilir. Buna rağmen ikisi Allah'ın yaratmasıyla, Allah'ın ilmiyle olur. Yani yaşlı olan zayıf olsa bile, genç olan güçlü olsa bile bunun zayıflığı, bunun güçlüğü ikisi de Allah'ın dilemesiyle olur. Devam ediyor. Ey Allah'ım, buna hidayeti verdin, ona onu hidayete erdirdin, buna hidayeti vermedin, ona sapıklığı diledin. İkisi de senin ilmindedir. Yani Allahu Teala bunu dilemiştir ezelde. Bu kişi Müslüman olacak, bu kişi gayrimüslim olacaktır. Buna yardım ettin, buna yardım etmedin. Yani sevap kazandıracak, senin rızasını, rızasını, rızanı kazandıracak emirleri yapmaya muvaffak kıldın, buna muvaffak kıldın. Bu ikisiyle Allah'ın yaratmasıyla olur. Bunlardan biri şakî, biri said. Şakî yani Allahu Teala bir kimsenin cehennem ehlinden olacağını dilemişse muhakkak ki bu gayrimüslim olarak ölecektir. Diğeri ise cennet ehlinden dilemiştir Allahu Teala. Dolayısıyla Müslüman olarak ölecektir. Hâzâ kabîhun ve hâzâ hasen. Bu çirkin, bu kötü, bu iyi, bu güzel. Yani ister şer olsun, ister hayır olsun, ister iman olsun, ister küfür olsun, ister günah olsun, ister taat olsun, ister iyilik olsun, ister kötülük olsun, hepsi Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın yaratmasıyla, Allah'ın ilmiyle olur. Ancak buradaki fark nerede? Allah hayrı sever, razı olur hayırdan ama şerri sevmez, ondan razı olmaz. Allah imanı sever, ondan razı olur, küfrü sevmez, ondan razı olmaz. Allah taatleri sever, ondan razı olur ama günahlardan kesinlikle razı olmaz ve sevmez. İmam Müslim As-Sahih adlı kitabında, İmam Ahmed El-Musned adlı kitabında, İmam İbn Hibban As-Sahih adlı kitabında ve İmam Malik El-Muvatta adlı kitabında rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kullu şeyin bi kader hatta'l aczi vel keys. Yani bu alemde var olan her şey, ister zayıflık olsun, ister zekilik olsun, ister güçlük olsun, her şey Allah'ın ezeli olan takdirine, dilemesine göre olur. İmam Suyuti Şerh Sahih Müslim adlı kitabında diyor ki, aciz olanın acizliği ve zeki olan zekiliği Allah'ın dilemesiyle olur diye. İmam İbn Hacer el-Asqalani Fethül Bari adlı kitabında diyor ki, e, acizlik yani geri zekalılık gibi, zekilik ister dünyevi konularda ister uhrevi konularda kesinlikle varlık aleminde Allah'ın ilmi ve dilemesi olmadan hiçbir şey olmaz. Diyor ki Tavus radıyallahu anhu diyor ki Allahu Teala her şeyi ezeli olan takdirine göre yaratmıştır. Yani Tavus radıyallahu anhu devam ediyor. Yani bu alemde hepsi Allah'ın dilemesiyle olur. İmam Beyhaki El-Kadr adlı kitabında rivayetine göre Efendimiz Ali radıyallahu anhu şöyle buyurmuştur. Kesinlikle herhangi birinin kalbine iman girmez ta ki kaderin kadere kaderin tümüne iman edene kadar. Yani kişi kaderin bir kendince kaderin bir kısmına inanıp da bir kısmına iman etmezse bu imansızdır, bu geçerli değildir. Yani hayır Allah'ın dilemesiyle olur, şer Allah'ın dilemesiyle olmaz derse veyahut kulun kendisi Allah'ın dilemesiyle var olur, Allah'ın yaratmasıyla var olur ama kulun fiilleri Allah'ın yaratmasıyla değil de kulun kendi yaratmasıyla var olur inanan kimse bu kesinlikle mümin değildir ve bu kimsenin kalbine asla iman girmiş değildir. Başta okumuş olduğumuz hadiste ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi, yani kulun işlemiş hayır olsun şer olsun ikisi Allah'ın dilemesiyle var olduğuna iman etmedikçe kişi mümin sayılmaz. Başka rivayette ve tu'mine bil kaderi kullihi, kaderin tümüne iman etmedikçe kesinlikle ki bu kişi mümin sayılmaz. Başka bir rivayette Ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallah. Yani kaderin hayrına ve şerrine Allah'tan olduğuna, yani bu varlık aleminde olan kötülük veya iyilik, hayır veya şer hepsi Allah'ın dilemesiyle olduğuna iman etmektir. Bazı kişiler haşa kaderi inkar ediyorlar. Kader diye bir şey yoktur. Bunu ilk çıkartılan Mu'tezile'den grup, yani bu ümmette bunu çıkartılan ilk kişiler Mu'tezileler. Bunlara kaderiye ismi, kadericiler ismi verilmiştir onlara. Çünkü kaderi inkar etmiştir. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her ümmetin mealen her ümmetin mecusi bir grubu vardır ve bu ümmetin mecusi grubu ise kader yoktur diyenler. Mecusiler biliyorsunuz bunlar gayrimüslim olan bir gruptur, sapık bir gruptur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kader yoktur diyenleri mecusi grubu gibi bildirmiştir Aleyhisselatü Vesselam. Başka bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Sunfani min ummeti leyse lehuma nasibun minel İslam. Benim ümmetimden iki grup vardır ki bunların İslam'dan hiçbir payları yoktur. Kim bunlar? El-Murci'e vel-Kaderiye. Murci'e denen grup ve Kaderiye denen grup. Kaderiye bizim bahsetmiş olduğumuz gruptur. Yani kader yoktur diyenlerdir. Kesinlikle bu inanç batıl bir inançtır. Doğru olmayan bir inançtır. Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber Efendimiz'in hadislerinde Ehl-i Sünnet ve Cemaat'in icma ile sabit olan bir konudur. Bazı kişiler de şeytan işbirliği yaparak diyorlar ki madem ki haşa diyorlar ki madem ki Allahu Teala ezelde şu kişi kafir olacak veya bu kişi Müslüman olacak, bu kişi günahkar olacak, bu takvalı kul olacak, o zaman bu kafir olanı, günahkar olanı niye hesaba çekiyor? Allah diledikten sonra niye onları sorumlu tutuyor diyorlar. Allahu Teala ezelde bu kimsenin bunu seçeceğini bildi. Bu kimse küfrü seçecek, bu kimse imanı seçecek, bu kimse e, hayrı seçecek, bu kimse kötülüğü seçecek diye ezelde Allahu Teala bunu biliyor. Ve hepsi bu alemde olup biten her şey kesinlikle Allah'ın e, ilmindedir. Bazı kişiler diyorlar ki herkesin kaderi kendisi çizer veya herkesin kaderi kendi elindedir. Yine bu batıldır, doğru değildir. Çünkü herkesin kaderi kendi elinde olsaydı bu sakat olan, engelli olan kişiler kendi kendine engelli e, olacak diye o mu takdir etmiştir? Yani ama olan kardeşimiz veyahut felçli olan kardeşimiz veyahut çirkin olan kardeşimiz veyahut Kısa boylu olan veyahut çok uzun boylu olan, deli olan, e, zeki olmayan e, bu tür kişiler, çok çok fakir olan bu tür kişiler fakir olmaları, engelli olmaları, şu olmaları, bu olmaları kendileri mi çizdiler? Herkesin kaderi kendi elinde olsaydı en güzelini yazardı. Bizim elimizde olsaydı şu anda bu dönemde değil, Peygamber Efendimizin döneminde sahabelerden olmamızı takdir ederdik. Demek ki elimizde değil. Ondan sonra karı koca evleniyorlar. Bazıları ömür boyu kalıyorlar, çocuğu olmuyor. Bazıları on sene sonra, bazı on beş sene sonra çocuğu oluyor. Bazı sakat çocuğu oluyor. O zaman onların kaderini kendisi çizmiş olsaydılar çocuksuz kalırlar mıydı? on beş yıl doktordan doktora, türbeden türbeye koşarlar mıydı? Veyahut çocuğu engelli olacak diye yazar mıydı? Kesinlikle değil. Demek ki burada biz elimizde değildir. Bu tür şeyleri Allah dilemiştir. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا. Bu ayeti unutmayalım. El-Furkan suresinin ikinci ayeti. Ve yine اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ El-Kamar kırk dokuz. Bu ayetleri unutmayalım. Kaderi inkar edenlere karşı bu ayetleri unutmayalım. Şu anda Türkiye'de maalesef profesör olduğunu iddia edenler var, hoca olduğunu iddia edenler var. Bunlar sapmışlar, şeytan onları saptırmış. Mu'tezile inancını taşıyorlar. Kader diye bir şey yok. Haşa, bunu diyorlar. Herkesin kendi kaderini kendisi çizer. Haşa. Kendi, herkesin kaderi kendi elindedir. Haşa. Bazı kişiler diyorlar ki Allah'ın alakası yok. Bizim yapmış olduğumuz fiillerle, davranışlarımızla Allah'ın hiç alakası yok. Bu, biz bunu yapıyoruz. Hayır, kesinlikle bu doğru değildir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Vallahu halakakum ve ma ta'malun. Allah sizleri de yaptıklarınızı da o yaratmıştır. Yarattığı her şeyi ezeli olan ilmine göre ve ezeli olan dilemesine göre Allahu Teala var eder. Vallahu Subhanahu ve Teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.